Yüksekova halkını, kadınlarını ve gençlerini saygıyla selamlıyorum. Ben DEM Parti aday adayı Hülya Anuk Yiğit, doğma büyüme Yüksekovalıyım. Daha önce belediye yönetiminde yer aldım. Belediye başkan yardımcılığı görevini yürüttüm. İlçe yönetiminde görev aldım. Sivil toplum alanında çalışmalar yürüttüm. Bu anlamda şehrimizin sorunlarını, sıkıntılarını biliyorum. DEM Parti toplumun bütününe hitap ettiği için, e, demokratik yapıya sahip olduğu için DEM Parti. E, elbette ki daha önce yaptığım görevler dolayısıyla düşünerek, e, hani çok basit bir görev olmadığının bilincinde olarak e, tartarak, e, tartıştırarak, e, bir de toplumun, çevredekilerin desteğini alarak karar verdim. Gayet olumlu karşılandı. Aday adayı olduktan sonra elbette ki çevre olumlu karşıladı. Neden? Ee, hani şehrin sorunlarını belki bildiğinden, daha önce bu işi yaptığımdan, evet e, yapabilirsiniz diye olumlu tepkiler aldım. Aslında şöyle söyleyeyim, hani birçok projeyi dile getirebilirim. Ancak hepimizin bildiği gibi belediyeler hizmet alanlarıdır zaten. Örneğin kanalizasyon, içme suyu, ulaşımdaki eksiklikler, e, sosyal yaşam alanları gibi birçok soruyu dile, e, sorunu dile getirebiliriz. Hani buna dair ne yapabiliriz? E, tarımsal alanda kooperatifleşebileceğiz, seracılığı geliştirebiliriz, gençliğe yönelik çalışmaları düşünüyoruz, hedefliyoruz, kadına yönelik hedeflerimiz var. Yani bu toplumun neye ihtiyacı varsa, bu şehrin neye ihtiyacı varsa onu yapmaya elbette ki en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. Bunu net söyleyebilirim. Güçlü bir ekiple, daha doğrusu doğru bir yönetim tarzı ve planlı bir şekilde gitmeye çalışacağız seçilirsek eğer. Şunu söyleyeyim, hani dediğimiz gibi birçok projeyi söyleyebiliriz. Belediye dediğimiz gibi hizmet alanıdır. Yani belediyede bunu yapacağım, altyapı yapacağım. Bunları zaten belediyenin yapma zorunluluğu vardır. Hepimizin bildiği gibi ben yol yapacağım, su getireceğim. Olması gereken durumlardır. Sadece ne yapacağız? E, İtici güç, güç olacağız. Daha doğru, daha sağlıklı bir hizmetle bunu yapmaya çalışacağız. Onu söyleyebilirim. Hani kadın kimliğimizle, kadın rengimizle her alanda bir de kendimizi temsil edeceğimiz için sosyal, siyasal alanda temsiliyetimizi yerine getirmeye çalışacağız. Son olarak şunu söyleyeyim. <clears throat> Kayyum atanacak kaygısıyla değil, güçlü bir şekilde sandıklara gidelim. Şehrimize ve irademize sahip çıkalım. Kendi arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Yüksekova'nın tümünü saygıyla selamlıyorum. Gelê Geverê, ez ve hemiyan dil û can silav dikim. Ez bernamzeta Hevseroka Şehrederiya Geverê Hülya Anuk Yiğit. Wek hûn dizanin hilbijartinek pêşiya me ye. Daxwaza me, hêviya me ev e. Hûn dengek xurt, rengek xurt. Hûn biçin ser sondiqa. Şehr, şehrê xwe li îrada xwe xwedan derkevin. Ez ve hemiyan dil û can silav dikim.